Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine arkadaşımla video çekiyoruz. Arkadaşlar hep aynı giriş olduğunu bil- Yine yine yeni değil. Neyse arkadaşlar. Bu arada onun size sesi gelmiyor biliyorum. Rahatsız olursunuz diye onun sesini kapatmıştım. Onun sesiyle birlikte video gelmesini istiyorsanız on tane like yeter. on like gelirse arkadaşımın sesi de çıkacak arkadaşlar. Kaç gün içinde derken? Arkadaşlar iki gün içinde on like gelirse arkadaşımın sesini de açacağım arkadaşlar. Neyse şimdi maça başlayalım. Bu arada neyse boşver. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki günde. Bu arada arkadaşlar mega kutu açacağız. Yarın da büyük kutu açacağız arkadaşlar. Neyse şu an maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşım bana söylediği bir taktik var. Onu da size göstereceğim ve let's go. Neyse arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bir saniyeliğine bir kapatmam gerekti. Bir iş çıktı. Ya çok sıkıntılı bir takım çıktı arkadaşlar. Bence yenileceğiz gibime geliyor. Evet. Arkadaşlar üçü birden dalıyor. Ee, ben keserim kesin. Dağıtırım oğlum ortalığı. Şşş, adam mısınız lan siz? Yıkarım oğlum ortalığı. Aa ölüyor. Kaç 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 kaç. Hayır. Jesse çok vuruyor ya. Şurada Daryl var. Aynen. Nadi'yi aldım. Koş koş. Ya oğlum sen niye yerinde duruyorsun? Öleceğiz şimdi, yenileceğiz. Hayır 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 gelme. Ama elmasımı da çalma. Evet arkadaşlar şu an bana Poco can bastı nedense. Teşekkürler ama sağ olsun. Nedense Tomar yedi yüz elli üçün sanırım şeyi var. Adı neydi onun? İnternet kasıyor. Çünkü bazenleri hareket etmiyordu arkadaşlar. Tamam. Hadi. Ne oldu?
Arkadaşlar arkadaşlar sesi kapattı. Onun size sesi gelmiyor ama ben onunla konuşuyorum arada bir. Kiminle konuşuyor bu? Demezseniz sevinirim arkadaşlar ve ilk maçımız bitti gördüğünüz gibi hemen. Direkt olarak. Evet arkadaşlar, artık mega kutuyu açabiliyorum sanırım. Hayır be arkadaşlar. yirmi altı puanla arkadaşlar açamıyorum. Çok sıkıntılı bu arada arkadaşlar. Arkadaşım oyundan çıktı. Şimdi yeniden girdi. Evet arkadaşlar, bu aramayı sessize almış. Şu an devam ediyoruz. Şu an arkadaşımı bekliyorum arkadaşlar ve bundan yirmi altı puan sonra, ay yirmi altı diyorum. yirmi altı puan sonra aynen. yirmi altı puan sonra mega kutu atıyorum arkadaşlar. İnşallah altı yazar ya. Bayağıdır karakter çıkmıyordu bana. Neyse arkadaşlar, Tomar yedi yüz elli üç arkadaşım, yani gerçek adı Deniz bu arada. Deniz arkadaşım şu an e, aramayı sessize aldı. Sanırım bir işi var. Neyse arkadaşlar. Bu arada size, size ince gelebiliyor olabilir. Çünkü ben benim yaşım küçük. Bir daha söyle aga. Sana demedim ki zaten. Ha. İş yokmuş arkadaşlar. Sadece sessiz almış. Değişik. Arkadaşlar bundan sonra bir video daha gelebilir, gelemeyebilir. Ağzımız biraz yoruldu arkadaşlar. Bundan önce dört video daha çektik. Arkadaşımla üç video çektik. O yokken ben bir de bir tane P U B G videosu atmıştım. <coughs> Onunla birlikte üç oldu arkadaşlar. Evet, şu an beş yüklü bir Rico kestik. Yük diyorum ya, elmaslı. Emir Pro diye biri var arkadaşlar. Şu an ona daldım. Öldüm mü? Öldüm ya. Arkadaşlar benim Deniz arkadaşım var diye şu an benim yüklerimi aldı. Ve kendisi Rico'ya öldü. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, bütün yükler bana kaldı. Mutluyum. Ama geberdim. Ya ben böyle... Ben. Ya hepsi de şeye kaldı. Ya şuna koşmamız lazım. Aga hayır. Alırsınız onu. Alamadık be. Adamlar on beş elmasla yendi ya. Bu nasıl bir... Of arkadaşlar. Yine alamadık. Yine alamadık. Arkadaşlar Batuhan da geldi. Efendim Batuhan.
Ben video. Arkadaşlar ben buraları kesiyorum. Arkadaşlar biriyle yazışmak zorunda kaldım. Videoyu kesti. Şu an devam ediyoruz. Evet, arkadaşım bir şey yazdı. Tamamdır. Arkadaşlar boş yere istek katıldı da ondan dolayı onu bir reddetmem lazımdı. Arkadaşlar o da benim sınıf arkadaşım. Ondan dolayı kabul ettim doğrusunu söylemek gerekiyorsa. Evet. Sanırım Deniz ya sessiz aldı kapattı. Aynen sessiz almış. Neyse. Evet, aramayı sessiz almış. Bir an bir internet kopuntusu oldu arkadaşlar. Yani sandım Deniz'in interneti kopuyor. Neyse arkadaşlar şu an devam ediyoruz. altı dakikalık bir video oldu. Farkındayım, çok uzun oldu. Arkadaşlar bu turdan sonra bir de şey yapacağız. Bir de çift hesaplaşma atacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Ar- eh, videoyu kapatacağız arkadaşlar. Evet, ayıcık geliyor. Tatlı ayıcık. Nita'nınla Nita'nın nasıl Nita olduğunu videosunu izlemişsinizdir. Kesinlikle güzel bir bölümdü. Arkadaşlar. Evet. Güzel at bak. Neyse. Arkadaşlar. Hayır. Tomar yedi yüz elli üçün interneti gitti ve son anda kutuyu alamadı. Neyse arkadaşlar ben de geberdim. Oyun iyicene kötü tarafa gitmeye başladı. Evet, şimdi yeniden geldi. Devam ediyoruz. Hayır hayır hayır, vurma vurma vurma. Can basma. Hah. Arkadaşlar son anda kurtulduk. Az kalsın ölüyorduk. Arkadaşlar yine Tomar yedi yüz elli üç internet gitti. No please, no please, no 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 no. No no no, gitme gitme, yalvarırım gitme lütfen. Ya git. <laughs> Ya. Ya benim arkadaşımın niye interneti gidiyor ikide bir ya? Gelmeyin bak. Koruyorum ben burayı. Koş, Allah Allah. Koş agam, koş agam. Evet. Bu maçın da sahibi biziz be. Huu, çok güzel oldu. Kolay, basit. Bir maç daha attık evet arkadaşlar. sekiz dakikalık bir video olduğunun farkındayım. Şimdi arkadaşlar mega kutunu da açıp kapatıyoruz. Arkadaşlar burada size taktiğimi göstereceğim demiştim. Buradaki bütün...
Tamam. Arkadaşlar, buradaki bütün şeyleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra direkt gelip mega kutuyu açıyorsunuz. beş yazdı be. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı taktikler işe de yaramıyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Bundan sonra biraz kendimizi dinlendirip bir video daha çekeceğiz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.